Selam arkadaşlar, benim adım Samet. Bugün sizlere Minecraft 1.20.1 sürümünde server kurmayı göstereceğim. Tabii ki bu server modlu bir server olacak. Görmüş olduğunuz üzere ben kurdum serverımı ve şu anda açık durumda. Hatta bakın, isterseniz buradan isterseniz de buradan girebilirsiniz. Fark etmiyor yani. Hem otomatik olarak çıkıyor hem de ben kendim denemek istedim aynı şeyi mi açacak diye. Görmüş olduğunuz üzere ben10 modunu yükledim. Bildiğiniz üzere yine bu mod 1.20.1 sürümünde. Gerçi Omnitrix takılı, şu an takamıyorum ama. Bakın bu modda yeni güncel bazı şeyler gelmiş. Mesela kıyafet gelmiş öyle. Her neyse. Evet, şimdi sizlere bunu göstermeden önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar gerçekten kanal algoritması için çok önemli. Şimdi videomuza geçelim. Ben direkt arkadaşlar server'ı buradan durduruyorum. Daha sonra arkadaşlar kapatıyorum. Sizin de 1.20.1 server kuracağınızı varsayarak buradan bu runbat'ı alıyorum. Çünkü daha sonra işime yarayacak. Ve arkadaşlar buradaki server dosyasını siliyorum. Daha sonra yeni bir klasör oluşturuyorum ve bunun ismini yine server yapabilirim tabii. Daha sonra 1.20.1 Forge'umu alıyorum. Bu arada Forge yükleyecekseniz daha önceden size gösterdim videomda. Oradan öğrenebilirsiniz. Ama ben size kısa bir şekilde göstereyim hadi. Forge 1.20.1. Buradan arkadaşlar indirebilirsiniz. Bakın şurada skip deyince otomatikman iniyor. Videonun fazla uzamasını istemiyorum. O yüzden göstermeyecektim ilk başta. Neyse. Buradan 3 noktaya basıyoruz. Masaüstü ve dosyamızı seçiyoruz. Okey. Burada bunun kurulmasını bekliyoruz. Beklerken arkadaşlar dilenci değilim ama bir like atarsınız, bir abone olursanız çok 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 mutlu edersiniz beni. Kanalıma büyütmek istiyorum. Evet arkadaşlar, kuruldu. Görmüş olduğunuz üzere burada. Önce arkadaşlar buradaki runbat dosyasını çalıştırıyorum. Zaten aynı Forge üzerinden ama olsun. Bakın burada bunu başlattıktan sonra buraya EOLA geldi. EOLA'yı da biliyorsunuz daha önce göstermiştim. True yapıyoruz. Ctrl S ile dosyasını çalıştırıyorum. Dudaklarım kurudu arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın, konuşamadım. Evet, görmüş olduğunuz üzere serverımız açıldı. Şimdi buna mod kurmak için arkadaşlar ne yapacağız? CurseForge kullanacağız. Ben buradan tüm modları alacağım. <laughs> Copy paste yapacağım. Bu arada bakın küçük küçük hatalar olabilir arkadaşlar. Bunun için bakın ChatGPT derdim ama daha demin ChatGPT bana modla ilgili bir sorun var dedi. Ben bu sefer gittim Gemini'ye sordum. Gemini dedi ki dille ilgili bir sorun var. Senin için düzenleyebilirim dedi. Attım, dosyayı düzenledi ve gerçekten de açıldı. Daha demin gördünüz zaten. Daha demin o düzenlemişti. Neyse.
Evet, çok fazla boş yapmadan stop diyelim. Bu sefer arkadaşlar size Radmin VPN ile ilgili bir şeyler göstermeyeceğim. Fakat merak ediyorsanız, arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız diğer videoya bakabilirsiniz. Orada arkadaşınıza nasıl IP vereceğinizi falan anlattım. Bu arada arkadan kuş sesleri geliyor, farkındayım. Evet, bunu kapatabilirim. Bunu atacağım yerine. Aynı şey zaten. Aynı şekilde çok fazla aynı dedim ama aynı şekilde attığımda açılacak. Görmüş olduğunuz gibi açıldı. Bunu yine ben açılmadan stop diyorum. <clears throat> Şimdi mod kuralım. Modlarımızı ben buradan alacağım. Bakın burada modlar. Open folder mod. CTRL A, CTRL C. Şimdi burada önemli olan kısım şu. Buradaki dosyayı siliyorum. Ve arkadaşlar buradan Optifine istiyorum. Çünkü Optifine'ı açarsanız Optifine serverınızı açmaz, çöktürür direkt. Yine geldim. Oyunumu da başlattım. Bu sefer sizlere bunu direkt göstereceğim. Yani nasıl açıldığını falan her şeyi görün. Bakın oyunumu da başlattığımda da durdurmayacağım kaydı. Mesela çarpılmış Minecraft şey çıkıyordu burada. Çıkmadı bu sefer. Neyse, önemli değil. Evet, serverımızı da başlatıyorum. Ha, bakın çarpılmış Minecraft şeyi çıktı. Evet, burada serverımız açıldı. Geri. Ne oluyor lan? Yenile dedim. Bakın burada yine direkt çıkacak mı yoksa çıkmayacak mı? Evet, bu da açıldı. Bakın görmüş olduğunuz gibi açıldı. Burada eski yazıyor. Ben buna tıklayacağım. Çünkü yeni dünya kurdu. Bakın. Mod direkt çalıştı. Hatta kendimize OP verelim. Buradan veriyoruz. OP isim. Şimdi buna nasıl RAM vereceğiz? Hiçbir fikrim yok. Bu runbat dosyası değişik. Şöyle büyütelim. Runbat dosyası gerçekten değişik. Abi bu sefer bir de orijinal Minecraft skinim gözüküyor. Yüksek sürüm olduğu için büyük ihtimal. Neyse, OP'mizi verdi. Allah. Ben de düşük sürümde oynaya oynaya unuttum. Bu sefer şey takacağım. Omnitrix tamamlanmış olanı takacağım. Gördüğünüz gibi şöyle büyük korku. Yani bak bu sefer istediğim uzaylıya tek seferde dönüştüm. Ve o ve Buz ışını. Oh, bu da duvar. Bakayım. Görünmez oluyor. Bak. Bu şekilde. Bu ne? Aa, bu da şey. Oyunum kastı lan. Yok, kasmamış. <laughs> Anlamadım. Sunucunun RAM'i kaç bilmiyorum. 2 GB veriyordur büyük ihtimal. Öğrenirsem arkadaşlar sizleri bilgilendiririm. Daha sonradan ekleme yaparım videoya vesaire. Neyse. Görmüşsünüz bakın tabda çalıştığına göre artık videonun sonuna gelelim. Umarım yüksek sürümde de server kurmayı anlamışsınızdır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, RAM sorununu çözdüm. Bu videoyu ek olarak çekiyorum. Buradan Gemini'ye sordum vesaire falan filan derken ben bunu kendi runbat dosyama attım. Yani içinde yazanları attım. Ve dedim ki bana 8 GB RAM olacak şekilde ayarla. Bakın şöyle bir şey ayarla da bunu ekledi. Ve şu an sizlerle beraber sunucunun açılıp açılmayacağını test ediyorum. Bakın Minecraft'ın vesaire kapalı. Eğer o beyaz şeyle olan açılırsa sunucu açıldı demektir. Bakın aynen. Bak, görmüş olduğunuz gibi sunucu açıldı. Sorun olup olmadığını bilemeyeceğim maalesef, fakat size bunu göstermek istedim. RAM vermek isteyenler için bu şekilde yapılıyor. Hatta size direkt açıklama kısmında kendi runbat dosyamı vereceğim. Sizler de benim yaşadığım sorunları yaşarsınız diye bir sürü sorun yaşadım çünkü kurarken. Neyse, bunu durdurdum. Tekrar tekrar hatırlatıyorum fakat kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.